Atasa Danışmanlık'tan herkese merhabalar. Ben Ömer. Yabancıları ilgilendiren konularda sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu yabancı vergi kimlik numarası nedir? Yabancı vergi kimlik numarası nasıl alınır? Yabancı vergi kimlik numarası nerede kullanılır ve yabancılar için ne kadar önemlidir? Bu konulara değineceğiz. Videomuza geçmeden önce yabancıları ilgilendiren konulardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli izleyicilerimiz, gelelim yabancı vergi kimlik numarası nedir konusuna. Yabancı uyruklu kişilerin Türkiye'deki bankalarda ve bankacılık işlemlerinde yapabilmeleri ve vergi dairesine yapılacak ödemelerde oturma izni ve harç bedellerini, ceza harcı ve bu gibi başka yerlerde yabancı vergi kimlik numarası kullanılmaktadır. Peki yabancılara vergi kimlik numarası nasıl alınır konusuna gelelim. Pasaport veya pasaportunuzun kopyasıyla birlikte herhangi bir vergi dairesine gidip gerekli başvuruyu yapabilirsiniz. Günümüzde yabancılar için vergi kimlik numarası almak çok kolay hale getirildi. İnternet üzerinden hemen başvuru yapabilirsiniz. Gelin hep beraber vergi kimlik numarası nasıl alınıyor size gösterelim. Açıklamalar bölümüne bırakacağımız linkten bu sayfaya ulaşabilirsiniz. İnternet sayfasından işlemlerinizi hep beraber yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ekran açılacaktır. Ekranda adınız, soyadınız, cinsiyetiniz, anne adınız, baba adınız, doğum tarihiniz, doğum yeriniz, ülke kodunuz ve telefon numaranız, adresiniz. Burası çok önemlidir. Pasaportunuzu, pasaport numaranızı, pasaportunuzun düzenlenme tarihinizi ve pasaportunuzun geçerlilik tarihinizi girdikten sonra sol tarafta yer alan güvenlik kodunu doğru bir şekilde girerseniz aşağıda OK butonuna bastığınız takdirde vergi kimlik numarası alınacaktır. Gördüğünüz gibi vergi kimlik numarası aldık. Bu kadar kolay. Vergi kimlik numaranız tamamdır. Vergi kimlik numarası, potansiyel vergi kimlik numarası hazır hale geldi. Vergi numarası aldıktan sonra banka hesabınızı açıp resmi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Vergi numarasına sahip olmak mutlaka Türkiye'de vergi ödeyeceğiniz anlamına gelmez. Peki yabancı kardeşlerimizin aldıkları vergi kimlik numarası en çok nerelerde kullanılır diye sorar, soracak olursanız bu konuya kısaca değinelim. Değerli izleyicilerimiz, henüz doksan dokuzla başlayan yabancı kimlik numaranız yoksa Birazdan söyleyeceklerimizden herhangi birisini yapacak olursanız yabancı vergi kimlik numaranız bu yerlerde size lazım olacaktır. Yabancı vergi kimlik numaranız veya doksan dokuzla başlayan vergi kimlik numaranız olmazsa bu işlemleri yapamazsınız. bir. Noterde birisine vekalet vermek için. Örneğin memleketinizde sizin adınıza bir işlem yapması için vekalet verince doksan dokuzla başlayan yabancı kimlik numaranız yoksa vergi kimlik numarası olması zorunludur. Eğer ikisi de yoksa bu işlemi gerçekleştiremeyeceksiniz. iki. Gayrimenkul alımında veya satımında size her zaman lazım olacaktır. üç. Emlak ve belediye vergi borcu ödeme işlemleri için la-, size vergi kimlik numarası lazım olacaktır. dört. İkamet izni harcı, ücreti, ödemeleri işlemleri için. beş. Ehliyet başvurusu işlemleri için. altı. Motorlu taşıt ve alan veya satan yabancı kardeşlerimiz için, örneğin araba alacaksınız. Notere gittiğinizde satış işlemleri için eğer yabancı kimlik numaranız yoksa vergi kimlik numarası istenecektir. Videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bizi mesai saatleri içerisinde arayıp ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.